Ya haritamız güzel. Pardon, kötü. Kötü, kötü, kötü. Baya kötü. Ya killer için kötü. Killer için bir tık, bir tık kötü. Ya abi Obsess mi aldın? Cidden Obsess mi aldın? Peki. S V F maçı büyük ihtimalle. İki tane mi Obsess var? Önümde. Güzel palet. Çok iyi. Evet evet. Infested New Z abi. Çok güzel bir oyun. Tavsiye ederim bu arada. Hop bir jam bitti bile. <laughs> Bundan bahsediyordum. Nereye dönüyor? Aynı palete tekrar dönecek. İndirecek o paleti bu arada. Ecel korkum yıkımım var ama o palet iniyor. Çok iyi. Adam deli gibi can yapıyor ya. Allah helal olsun. Tamam, yetişemedi. Güzel oyun abi bak. Seveceksin de. Eskisi gibi olsaydı daha çok severdim. Öyle söyleyeyim. Tamam, Undying gitti. Yıkımım hala devam ediyor. Ve Hook'un başına bir toplanın bakayım. Baba camp atmak istemiyorum. Zorlama istersen. Tamam. Diğeri jenden kalktı, gördük. Gayet iyi. Çok güzel. Flashlight görmedim chat. Kafein molası. Afiyet olsun abim. Ben de işte dediğim gibi elektronik sigaraya geçmeyi düşünüyorum ya. Güzel, oyunu birazcık yavaşlattım bu arada arkadaşlar. Sadece şöyle bir etrafa bir bakınmam gerekiyor. Bakınalım. Biri var. Kenara döndü.
Heal atmışlar burada. Tabii ki de hook'a doğru döneceğim. Hook'un başına doğru geri döneceğim. Ee, istemiyorum çünkü şey oynamalarını, rahat rahat oyun oynamalarını istemiyorum. Güzel. Bunu bir yerde bırakıyoruz. Decisive varsa attırıyorum bu arada ya. Yokmuş, çok güzel. Seni bir ikiye geçirtelim. Diğer çocukta galiba Iron Will var. Galiba var, bilmiyorum. Sesini alırdım ya. Çok güzel. Evet evet, Iron Will'ı var. Yani öyle de böyle de adımız Tunnel'a çıkacağı için şu anda. Adamı ikinci kez astım ya. Bari hakkını verelim. Adamı oyundan çıkartalım. Çok güzel. Decisive Strike'ı zaten yok. Seni ben bir lobiye yollayayım kankam. Sen bir çık. Güzel. Bir gen bitiyor bu arada. Çok iyi. Biliyordum oradaki şeyi kırdığını. Siz söyleyin adını, totemi. Ecel korkum hala devam ediyor. Güzel. Yani şu anlık okey. Çocuğu aldılar. Ee, bir bir diyelim. bir bir, bir tanesi hiç asılmadı. Şöyle bir kaybolalım. Çocuğu heal'lemeye bekliyorlar mıydı? Evet bekliyorlardı ama izin vermeyeceğim. Hepsi hazır bir araya toplanmışken şöyle bir yaralım. Dead Hard'ı var. Çok güzel. Decisive Strike'ı bunun da olabilir. Bunu bir kırıyoruz hemen. Çok güzel palet bu arada. Aşağı kaçan yok mu? Yok. Güzel. Selam. Güzel de darttı. Aa, geri dönmedi. Palete doğru koşuyor. Çocuğu kaldırdı biri. Çok iyi. Palete sürünmeden bunu hemen alıyorum. Hayır, indiremezsin bu arada. Çocuk aptal galiba. <laughs> Arkamda. Nereye gitti ya bu? Daha şimdi buradaydı. Tamam, o heal aldı. Koşuyor.
Ha, direkt hook'a yaklaşıyor. Okey. En sevdiğim. Dead Hard'ı var. Güzel. Ya, alabiliyorsanız alın. Kanırsım devri de çok iyi. Aleykümselam, aleykümselam. Buradan girenin önünü keserken güzel bir Dead Hard aldım. Ne, boşa mı vurdum onu? Gayet iyi. Aa, Dead Hard bug'ı. Aa, çocuğun barovuna vurdum. Güzel, güzel. Gayet iyi. Bence gayet iyi. Dead Hard'ı var. Güzel Dead Hard. Decisive'i var. Attıralım. Çok güzel. Hiçbir şeyleri kalmadı bu arada. Hiçbir şeyleri kalmadı. Çocuğu peşlemeye devam etmeyeceğim. Güzel. Palete koşacak. Alacağım o palet ondan. Güzel, temiz. Düz koşuyor. Şu tarafa doğru koşuyor. Dead Hard'ı var. Ee, Windows'dan atlar mı? Yo, oradaki paleti harcayacak. Güzel palet. Anladım. <laughs> Güzel. üç palet harcattım çocuğa. Bence gayet worth arkadaşlar. Ha, bir de basement'ın dibinde düşmesi cabası zaten. Hazır basement'ta burada. Asalım abi. Hop. Ee, neye asarsam ölüyor. Bu da iki. Main'in kapısını kırdık değil mi? Evet, kırdık. Selamun aleyküm. Diğeri almaya dönecek bu arada. Aha, burada. Zarine'yi asarsam iki, bunu asarsam ölüyor. O yüzden bunu oynayacağım. Çok iyi. Basement'a yaklaştırmamaya çalışacağız. İki bir tanıdık geldi ama nereden acaba? Ben tanı tanımıyorum. <laughs> Genel olarak çok nicklere bakan bir insan değilim ya. Güzel. Basement almaya inecek. Takas olacak orada. Çocuk Dead Hard atacak. İyi izleyin. Nice.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Tamam. Zarina'yı basement'a oturtturduk. Hala dört jeneratörü var.
Bunun ilk asılışı olması biraz sıkıntı ama. Şimdi ikisi yaralıyken onları bulup oyundan düşürmem lazım. Çok iyi. Temiz. Decisive'im var mı? Olsa da artık fayda etmez bro. Diğeri base'e iniyor. Bunu da çıkardım oyundan. Şu tarafa doğru bir koşan gördüm ama. Biri aynen doğru. Biri bu tarafa, biri bu tarafa. Ha Zarina. Gel bakayım. Seninle bir dönelim. O base'den çıktı değil mi? Doğru. Bu, bunu ikiye asacağız. Sonra Nea'ya oynayacağız. Nea zaten oyundan düşecek. Bunun da Dead Hard'ı vardı. Güzel. Oradaki palet duruyormuş. Kay bakayım üzerinden. Onu da ben bir alayım. Temiz. Fake verdiğini mi düşündün kankam? Aynı hareketi ben sekiz milyon kere yapıyorum da çünkü. Şu hareketi ben seksen kere yapıyorum günde. Gel. O decisive. Tamam, bunda da decisive kalmadı. Çok güzel. Çok güzel abi. İkisinin de decisive yok. Ambreleri zaten yoktu. Borrow time var. Onu biliyoruz. O çocuk orada gen yapmakla uğraşıyor bir saattir. Gel önüme doğru. Şu paleti kırayım, zaman kaybetsin. Hayrettin hoş geldin. Güzel. Bu da arkadaşının yanına getirdi beni. Çok iyi. Bunu asacağım, ikiye geçireceğim. Diğerini zaten yaralı, asınca ölecek. Paleti harcadı. Aa, Windows'a mı koşuyorsun? Okey. Dead Hard'ın var biliyorum. Çok güzel Dead Hard. Seni ben bir alayım. Tık. Yok, katille beraber yeni map gelmedi ya. Yeni map maalesef ki yok. Dead Hard'ı var. Biliyoruz. Güzel Dead Hard. Yok, kimse üç yüz altmış atamıyor adam akıllı ya. Oyunda da bir nanelik oluyor olabilir. G G. Like atmayı unutma chat. İzlediğiniz için teşekkürler bu arada. Sağ olun, var olun. Görüşürüz.